Oğlak ve yükselen Oğlak 9 ila 15 Haziran 2025 haftası. Bu hafta seni en çok ilgilendiren konu, gündelik yaşamın akışıyla iç dünyandaki yüklerin dengesi olabilir. Yay burcundaki dolunay senin 12. evinde gerçekleşiyor. Yani bu dönem biraz geri çekilme, düşünme ve içsel temizlik zamanı. Görünmeyen yükler, bastırdığın duygular, zamanında yüzleşmediğin meseleler bu dolunayda yüzeye çıkabilir. Zihinsel yorgunluk, uykusuzluk ya da duygusal hassasiyetlerle baş etmek durumunda kalabilirsin. Ama tüm bunlar seni yavaşlatmak için değil, sana bir dur ve hisset çağrısı yapmak için oluyor. Özellikle bu dönemde bedensel sağlığını da önemsemen gerekebilir. Kendini tüketmeden çalışmak, başkaları için değil, kendin için bir şeyler yapmak ön planda. Mars'ın 8. evindeki hareketi seni finansal konular ve derin bağlarla ilgili bir dönüşüm sürecine de sokabilir. Ancak her şeyden önce bu hafta kendi içindeki boşlukları görmen, o boşluklara nazikçe bakman gerekiyor. Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte ilişkiler alanında yeni bir dönem başlıyor. 7. evinde ilerleyecek olan Jüpiter, önümüzdeki süreçte sana destekleyici ortaklıklar, büyümeye açık ilişkiler ve şefkat temelli bağlar kurma fırsatları sunabilir. Hayatına giren ya da yeniden gündeme gelen kişiler sana sadece duygusal değil, ruhsal bir büyüme de getirebilir. Ay, hafta boyunca Akrep'ten başlayarak Yay, Oğlak ve Kova burçlarında ilerlerken arkadaşlıklar, kapanışlar, kişisel hedefler ve sorumluluklar arasında bir iç geçiş yaşayabilirsin. Bu da seni hem ilişkisel hem bireysel anlamda sadeleşmeye çağırıyor. Haftanın mesajı, bazen sessizlik en güçlü cevaptır. Geri çekilmek, vazgeçmek değil, yeniden merkezine dönmektir.